Allah hayırlı eylesin.
Bugün şehrimiz için ve üniversitemiz için bir güzelliğe daha hep birlikte şahitlik yapıp imza atmış bulunuyoruz. Ben yapmış olduğumuz protokolün şehrimize, üniversitemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu protokolle tabii uzun yıllar burada eğitim camiamıza, üniversitemize hizmet veren Bahçelievler Kampüsü olarak bilinen hocam.
Evet.
Hemen belediyemizin yanındaki alandaki üniversiteye ait binaların KSÜ'müzün içerisinde, yani Avşar Kampüsü olarak bilinen alanda rektörlüğümüzün göstereceği mekanda Büyükşehir Belediyesi olarak bu binaların metrekaresi gözetilerek o binaları oraya yapmayı taahhüt ettik Büyükşehir Belediyesi olarak. Tabii buradaki binaların ekonomik ömrünü doldurmuş olması, kampüs dışında olması, üniversite açısından da koordinasyon konusunda da bazı belki sorun sıkıntı yaşanıyor olması, burada da Fatih İlköğretim Okulumuzun kaldırılmış olması, oranı da tabii biz tahsisini istedik ve belediyemizin önündeki bu alanı daha fazla yeşil alan olmak üzere bir dönüşüm projesi gerçekleştiriyoruz. Bu protokol çerçevesinde de bu yeri Milli Emlak'tan dönüşüm için talep etmiş olacağız. İnşallah bu süreçler tamamlandığında hem buradaki üniversitemize ait binaların çok daha standardı yüksek ve daha güzelini üniversitemiz içerisinde yapmış olacağız. Öğrencilerimiz kampüs içerisinde eğitimlerini görecek. Burası da şehrimize bir cazibe alanı, bir değer olarak inşallah dönüştürmüş olacağız. İnşallah bu protokolümüzde şehrimizin güzelleşmesine önemli vesile olacağına inanıyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum.